Ey diri halime biçilmiş kefenim, seni sevdim diyedir la havlelere ezberim. Ey aşk durağım, ey ardından başka hiçbir söze dilimin dönmediği tek hecem. Yüreğimin en derin, en bilinmeyen yerindesin. Ne uzanabiliyor sana ellerim, ne de vazgeçebiliyor senden. Sana aç, sana susuz, sana meftun, biçare yüreğim. Hali hazinim susuz çöllerde suya hasret bir bedevi misali. Baktığı her yerde seni görür zannıyla adımlarken sahrayı yorgun bedenim. Bir serabın içinde bulur kendini yanık yüreğim. Bilmem ki bir gün o gözlerine nazar etmekle nasiplenir mi kalbim? Ey benim cennet gözlüm, sen benim dua etmeme sebep olansın. En tılsımlı, en riyasız, en içten duamsın.